İbn Cevzi rahimehullah o da şunu söylüyor bu konuyla ilgili. Az da olsa sürekli amel işleyen kişi sürekli her gün günün bir vaktinde, belli vaktinde Allah'ın kapısını çalan kişi gibidir. Her gün çalıyorsun ama. Her gün çalıyorsun. Bir gün çalıp 10 gün çalmamazlık yapmıyorsun. Bir ay çalıp Ramazan'da çaldın, sonra bir dahaki Ramazan'a kadar çalmamazlık yapmıyorsun. Zilhicce'de çaldın, sonra bir dahaki Zilhicce'de görüşürüz demiyorsun. Diyor ki kapıyı, Allah'ın kapısını her gün çalan kişidir. Her gün. Ama yine ikinci bir şahıs ise bir gün, bir ay çokça çalıyor, saatlerce çalıyor kapıyı, ondan sonra bir sene boyunca çalmıyor. Hangisi daha hayırlıdır? Hangisi daha hayırlıdır? İbnül Cevzi demiş ki Allahu alem, tabii ki az da olsa her gün çalan daha hayırlı. Her gün Allah'ın kapısına gidip de, onun için Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından bir tanesinde geçiyor. Ya Rabbi ellerimizi sana kaldırdık. Boyunlarımızı eğdik. Kapına geldik. Kapını çalıyoruz. Kapını bize aç. Kapını kapalı tutma diye. Kapındayız ya Rabbi. Kapındayız ya Rabbi diye Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği duaların içerisinde bu ifade var. Ya bu ne? Salih amelle. Sen her gece kalk. Birileri diyelim ki 3 ay boyunca geceleri 11 rekat namaz kıldı. Her gece 2 cüz Kur'an okudu. Bir ay, 2 ay, 3 ay ondan sonra pes ettiyse eğer, birileri de gece kalkıp 2 sayfa Kur'an'la, 2 rekat namazla ömrü boyu namaz kılıyorsa, bitmedi yani. Biz o kişiyi tanıyoruz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah İbni Ömer'e dediği gibi diyor ya, Abdullah ne güzel, ni'mel abdu Abdullah, Abdullah ne güzel bir kuldur. Bir de ne yapsa geceleri namaz kılsa. Abdullah İbni Ömer bu nasihatı aldıktan sonra Rabbine kavuşuncaya kadar bir daha gece namazını bırakmamış. İşte bunu söylüyoruz arkadaşlar. Aslında bu. Her gün kalk ya. Yani her gece kalkıp 3 ay, 5 ay, 1 sene, 2 saat ibadet edeceğine ömrün boyunca kalk yarım saat ibadet. Ama ömrün boyunca. O senin bir parçan olsun. O senin nafile ibadetin sana farzlaşmış olsun. Farz ibadet yerini alsın.